Bir kitap yazmak için kaç kez göz kırpmanız gerekir? JeanDominique Bauby için bu sayı 200 bindi. Dünyaca ünlü Elle dergisinin yazı işleri müdürü olan Bauby, 1995'te geçirdiği beyin felci sonucu kilitli kalma sendromunun soğuk kollarında buldu kendini. Sol göz kapağı dışında tüm vücudu hareketsiz kalmıştı. Peki, bu karanlıkta bir ışık yakmak mümkün müydü? İletişim kurabilmesi için bir konuşma terapisti, kullanım sıklığına göre harfleri yeniden düzenledi. Bauby her harfi göz kırparak seçmeye başladı. Bu göz kırpışlarıyla ölümsüz bir eser yaratacaktı. Kitap editörü Claude Mendibille, 2 ay boyunca yaklaşık 200 saat sürecek olan bir mücadeleye giriştiler. Claude alfabeyi tek tek sayıyor, Bauby göz kırptığında o da harfi kaydediyordu.
ESARI.
Bauby, felçli bedenini dalış kıyafeti, özgür zihnini ise kelebek diye adlandırdı. Geçmişiyle hesaplaştı, pişmanlıklarına sarıldı, çocuklarının kokusunu kelimelere işledi ve hayatını anlattığı ölümsüz bir eser çıktı ortaya, Kelebek ve Dalgıç Giysisi. 7 Mart 1997'de yayınlanan kitap ilk gün 25 bin sattı. İlk hafta sayı 150 bine ulaştı ama Bauby, kitabı yayınlandıktan 2 gün sonra sessizce bu dünyaya veda etti. Kitap 2007'de sinemaya uyarlandı. JeanDominique Bauby bir göz kırpışıyla karanlığı aydınlattı.